Değerli anne babalar ve anne baba adayları, hedefimiz güçlü Türkiye, sağlıklı bebekler, sağlıklı nesiller. Ancak gerçekten bebekler oldukça farklı, birbirinden farklı. Büyük insanlara göre daha farklılık arz ediyor. Özellikle bebeklere yönelik daha önceki programlarımızda tartıştık. Erken doğan bebekler, yani prematüre bebekler veya e, gününe göre, e, gebelik süresine göre doğum ağırlığı düşük olan düşük doğum ağırlıklı bebekler ki bir de annelerin babaların çok sevdiği iri bebekler var. Çok mutlu olurlar genelde. Aa, tosun gibi doğdu, tos, tosuncuk gibi doğdu, dört kilonun üstünde doğdu, maşallah falan diyerek böyle ailelere çok hoşuna giden bir bebek grubu var. Ancak biz bu iri bebek grubunu da e, sorunlu olabileceğini belirtiyoruz. Nasıl bebeğin ağırlığı normalden düşükse sorun geliyorsa iri bebeklerde de yine çeşitli sorunlar. Örneğin e, kan şekeri oynamaları çok görülür. Yine bunlarda e, kan miktarının yükselmesi çok görülür, sarılık çok görülür, kalsiyum düşmesi ve buna bağlı problemler görülür. Doğum travması dediğimiz durumlar sıklıkla görülebilir. O zaman demek ki en normali her şeyin normali. Nasıl tüm yaşam süresince yeterli beden yeri diyorsak, bebeklerde gebelik süresine uygun gelişmeli. İşte daha önceki söylediğimiz izlemlerden gebe izleme esnasında, gebelik esnasında annenin ne kadar kilo aldığı, bebeğin hangi büyüklüğe ulaştığı <clears throat> artık günümüzde ultrasonlarla, çeşitli yöntemlerle, ölçümlerle belirlenebiliyor. O bakımdan isteğimiz şu ki her bebeğin gebelik süresine göre normal ağırlıkta olması ve normal süresinde doğmasıdır. Ancak bebekler iri doğduysa bunun da çaresi var. Yine böyle durumlarda tam teşkilatlı bir hastanede takip edilmesi o bebeğin tamamen sağlıklı olmasına destek sağlayacaktır. Değerli anneler, babalar, bu konularda sizleri bilinçlendirmeye uygun buldum. Ve hepinizden yine bu konularda göstereceğiniz hassasiyetiniz için teşekkür ediyorum. Hatta çevrenizdekileri de uyarmanızı bekliyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum. İyi günler.